Saniyeler kaldı artık maçın başlamasına ve o düdük geldi. Fransa Avusturya maçı resmen başladı. Griezmann şimdi Rabiot'a doğru, geriye doğru döndü Fransa. Tchouaméni. Tekrar Rabiot kanatlara doğru. Thuram şimdi. Marcus Thuram. Rabiot'a doğru. Griezmann. Griezmann. Direkten döndü top. Bu arada Fransa golü bulabilir. Kaleci Schlager. Rabiot'un vurucu vuruşu kaleci Schlager. Uzun gönderilen top kafalardan sekti Tchouaméni. Dembele şimdi. Ousmane Dembele. Kunde. Kunde Thuram'a doğru güzel. Thuram içeriye doğru Griezmann. Kaleci Fransa korner kullanacak şimdi. Griezmann'ın vuruşu kaleci Schlager. Griezmann vurdu kaleci Schlager. Fransa kornere korner kazandı. Griezmann geçti topun başına. Antoine Griezmann. İçeriye doğru Theo Hernandez'in kafası kaleci. Theo Hernandez vurdu kaleci. Fransa bugün çok istekli gibi. Kafalardan sekti top. Laimer'de şimdi Laimer. Gregoritsch. Gregoritsch kanatlara doğru Laimer şimdi. Laimer tehlikeli geliyor Avusturya içeriye doğru. Dışarıya. Kafa vuruşu dışarıya. Maignan pası kullandı. Upamecano. Aurelien Tchouaméni Dembele'ye doğru. Ousmane Dembele. Ara pas etkili Griezmann şimdi. Griezmann. Kunde'ye doğru döndü. Kunde. Kunde içeriye doğru Dembele. bir sıfır oldu maç. Ousmane Dembele. Ousmane Dembele. bir sıfır oldu maç. Ousmane Dembele. bir sıfır oldu mücadele. Dakika yirmi bir, skor bir sıfır.
The goal scorer for France after twenty-two minutes was number eleven, Ousmane Dembele.
Fransa Euro iki bin yirmi dört grup maçlarında bir sıfır öne geçiyor. Gol Ousmane Dembele. Avusturya karşısında skoru bir sıfır yapıyor Fransa. Euro iki bin yirmi dört grup maçlarında bir sıfır öne geçti Fransa. Dembele'nin golü. İşte Dembele'nin golü. Döndü vurdu ve top filelerde bir sıfır.
bir sıfır önde şimdi Fransa. Tekrar hareketlendi oyun. Şimdi Alaba Schlager düşünmek istedi. Mbappe araya girdi o bölgede. Dembele. Mbappe şimdi. Mbappe Dembele'ye doğru. Kunde. Kunde içeriye doğru Griezmann. Bu arada ikinci pozisyon kaleci Schlager. Bu arada Fransa kaybetti. Baum şimdi Marcus Thuram. Bu arada Griezmann kaleci. İkinci pozisyon direkte patladı top, inanılır gibi değil. Bir vuruş, savunma. Neler kaçıyor neler. Savunma son anda araya girdi. Mbappe. O vuruş nasıl direkte patlar Mbappe. Harika bir vuruştu Dembele şimdi. Rabiot'a doğru. Rabiot gerilerden. Kaleci Schlager. Ama son anda Laimer girdi araya. Neyi bu? Seibert. Bu arada Avusturya topu kaybetti. Son anda Schlager. Bir kez daha. Bu arada içeriye doğru tekrar Schlager. Bugün bugün formunda Schlager. Köşe vuruşu kazandı Fransa. Antoine Griezmann. İçeriye doğru kafalardan sekti. Kunde de yetişemedi. Kunde yetişemedi. Bu arada Kunde ile kazandı Fransa. Mbappe şimdi. Mbappe, Mbappe. Kaleci ve Fransa bir korner vuruşu daha kazandı. Mbappe'nin vuruşu. Fransalı gol makinası. Fransalı gol makinası vurdu dışarıya. Griezmann şimdi. Köşe vuruşu kullanacak. Kafalardan sekti. Theo Hernandez. Schlager.
Two added minutes has been indicated.
Bu arada kırk beş artı iki geldi. Bunun da bilgisini verelim. Maça kırk beş artı iki ilave edildi. Fransa'nın bir sıfırlık üstünlüğü devam ediyor. Bu arada Baum'la tehlikeli geliyor ve maçın ilk yarısı bitti. İlk yarı bitti dedi maçın hakemi. Bakalım ikinci yarıda bizi neler bekliyor. Bakalım Fransa maçı kazanabilecek mi? Ve ilk düdük geldi. Fransa'ya ve Avusturya'ya tekrardan başarılar diliyoruz. Baumgartner şimdi. Baumgartner. Baumgartner, Tchouaméni araya girdi o bölgede. Mbappe. Thuram'a doğru. Theo Hernandez. Hernandez Dembele'ye doğru. Kafalardan sekti. Mivene araya girdi orada. Sabitzer. Mivene tekrar. Tekrar Sabitzer. Schlager şimdi. Antoine Griezmann araya girdi o bölgede. Mbappe.
Bu arada Laimer, Mbappe'den pas hatası. Laimer araya girdi o bölgede. Bu arada Upamecano. Gol için geliyor Avusturya ama bir türlü olmuyor. Upamecano ile kazandı Fransa. Tekrar kaybetti. Kanatlardan gelmek istedi. Son anda Koundé araya girdi o bölgede. Kafalardan sekti. Tekrar Avusturya'da kaldı.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Şimdi çıkıyor Fransa. Marcus Thuram. Thuram'la geliyor Fransa. İçeriye doğru kesilen top. Maalesef ki pas etkili değil. Bu arada Theo Hernandez. Bu arada Mbappe. Kaleci Schlager. Fransalı gol makinesi vurdu dışarıya. Düzeltiyorum kaleci. Upamecano ara pas etkili Rabiot. Rabiot Mbappe'ye düşürmek istedi. Olmadı olmadı. Bu arada Avusturya taç atışı kullanacak. Post şimdi. Post. Seibel'da doğru. Post. Tekrar Post. David Alaba. Schlager şimdi. Dem bu arada Dembele ile kazandı Fransa. İçeriye doğru Mbappe kaybetti o bölgede. Bu arada pas hatası Mbappe. Mbappe gol pozisyonu. Kaleci ikinci pozisyon uzaklaştırdı savunma. Uzaklaştırdı savunma. Bu arada Fransa tekrar kazandı şimdi. Rabiot. Rabiot gol pozisyonu ve gol. Kylian Mbappe. iki sıfır. Kylian Mbappe. Fransalı gol makinesi. iki sıfır. Kylian Mbappe. Mbappe vurdu iki sıfır. Kylian Mbappe. Mbappe vurdu iki sıfır. Fransa durumu iki sıfır yapıyor. Dakikalar yetmiş altı, skor iki sıfır.
The goal scorer for France after seventy-seven minutes is number ten, Kylian Mbappe.
Tekrar hareketlenen top. Bu arada Fransa golü bulabilir. Mbappe. Mbappe kazandı. Gol pozisyonu Schlager.
Substitution in progress.
Bir anda yürekler ağza geldi. Bu arada tekrardan kazandı. Tekrardan kaybetti Fransa. Bu arada çok kritik yerde kaybetti Avusturya. Dışarıya Rabiot. Adrien Rabiot vurdu dışarıya. Bir an gol mü diye baktık ama dışarıya. Bir an gol mü diye baktım ama dışarıya. Rabiot. üç sıfır olabilirdi maç. Adrien Rabiot'un golü.
Substitutions taking place.
Schlager şimdi. Fransa'nın iki sıfırlık üstünlüğü devam ediyor. Alaba şimdi Mivene'ye doğru. Bu arada Mivene sıyrıldı rakibinden. Pas hatası, Kunde araya girdi savunmada. Mbappe. Thuram'a doğru. Marcus Thuram. Marcus Thuram pas hatası Marcus Thuram'dan. Top Avusturya'da kaldı derken bu arada Fransa kazandı o bölgede. İçeriye doğru kesilen top Mbappe kaleci. Mbappe vurdu kaleci. Mbappe'nin vuruşu kaleci. Bu arada savunmada Kunde araya girdi.
Two added minutes has been indicated.
doksan artı iki geldi derken bu arada Mbappe. Mbappe içeriye doğru gol pozisyonu ve üç sıfır. Antoine Griezmann doksan artı iki, skor üç sıfır. Antoine Griezmann. Antoine Griezmann. üç sıfır oldu maç. Antoine Griezmann.
The goal scorer for France, number seven, Antoine Griezmann.
Antoine Griezmann. Çok net bir gol pozisyonu ve üç sıfır. Mbappe öyle bir sokuldu ki ceza sahasına. Skor üç sıfır oldu. üç sıfır oldu maç. Mbappe.
Substitution.
Antoine Griezmann son sahneler artık mücadelede ve bu golle beraber doksan dakika sona erdi. Bu golle beraber maçın hakemi doksan dakikayı bitirdi. Mücadeleyi kazanan taraf Fransa oluyor.
Hello, everybody, and a quick announcement now. We would like to ask you all to kindly stay seated during the match.
Değerli dostlar, biliyorsunuz ki bugün Türkiye-Gürcistan maçı var.
Thank you for your cooperation.
O maçı da buradan vereceğiz, kaçırmayın. Bugün Türkiye-Gürcistan maçı var. O maçı da buradan vereceğiz, kaçırmayın. Herkese hayırlı sabahlar dilerekten sağlıcakla kalın, hoş kalın, hoşça kalın diyorum.